Osmanlı döneminde çeşitli harp oyunları vardı. E, Cirit de buna dahildir. E, ve burada iki takım çok çekişme yaratırdı. Bu takımın biri Bamyacılar takımıydı, diğeri de Lahanacılar takımıydı. İsimlerinin böyle konulmasının sebebi Sultan Çelebi Mehmet'in lahanalarıyla ünlü Merzifon'da, oğlu ikinci Murad'ın da bamyalarıyla ünlü Amasya'da yaşamış olmasıdır. Yani Amasya'nın e, bamyası geçmiş dönemlerde Osmanlı'nın en önemli oyun takımlarından birisinin ismiymiş.
Birinin isim olmuş. Evet, evet.
Evet, gerçekten ve iki takım arasındaki rekabet günümüzdeki derbi maçlarındaki rekabet gibi halk tarafından takip edilirmiş.
Çok ilginç.
Osmanlı Sarayı'nda Bamyacıbaşı diye bir görevli vardı. Bu görevli Osmanlı topraklarında yetişen bütün bamyaların en iyisini saraya getirir. Bunların tatlarına bakar ve aralarından seçtiği en iyilerini mutlaka padişaha ikram ederdi.